Merhaba. Özelliklerin bağımsız kalıtımı yasası. Bugünkü dersimizde soru çözeceğiz ama bir şeyleri tekrar etmemiz gerekiyor gençler. Bildiğiniz konuları tekrar ediyorum. Derste, okulda öğrendiğiniz konuları tekrar ediyorum. Bir de benim dilimden dinleyin diyorum. İki ayrı özelliğin meydana gelmesinden sorumlu olan iki farklı gen dölden döle geçerken birbirine bağımlı olmadan bu kalıtsal faktörleri gametlere aktarır. Gametlere aktarır. Şimdi karakterler kromozomların üzerinde ve kromozomlar da nereye gidiyor? Gametlere gidiyor. Ancak aynı kromozom üzerinde bulunan genler olabilir. Yani mesela şu böyle bir genotip çizdim, yazdım ben. Ve ben dedim ki küçük a b bağlı dedim. İşte böyle bir durumda bağlı genler küçük a b bağlıysa allelleri de tabii ki bağlı olacaktır ve o zaman bunlar beraber gidecektir. Bağlı gen. Bir kromozom üzerine yerleşmiş bulunan tüm genler bir bağlantı grubu oluşturur ve bir bireydeki bağlantı grubu o bireyin haploid yani n kromozom sayısını belirler. Yani insanda 2n eşittir 46 kromozom varken insandaki bağlantı grubu 23 bağlantı grubu. Drozofila'da 4. Bu minik bilgiyi verdikten sonra ben soru çözerim derim ve soru olarak da neye verelim mesela? Şu üçüncü soruya bir bakalım. Neymiş bu üçüncü sorumuz? Şimdi bu soruda bir dişi birey verilmiş, bir erkek birey verilmiş. Tamam. Ve burada dişi birey 4 çeşit gamet oluşturur. Erkek birey 2 çeşit gamet oluşturur bilgisi var. Sonra büyük AB ve küçük D fenotipli bir birey oluşturma olasılığı 3/8'dir demiş. Ve sonra bir genotip vermiş. Bu genotipin oluşma ihtimali 1/32'dir demiş. Dişi ve erkek bireyde 4 çeşit gamet oluşturur demiş. Hangileri yanlıştır demiş. Şimdi bu soruyu almamın, daha doğrusu bu soruyu ben düzenledim gençler. Hani tabii ki benzer sorulardan düzenledim. Çıkmış sorulardaki ihtimallerden böyle şıklar ilave yaptım. Kendimce bir düzenleme yaptım.
Ve bu soruyla bazı şeyleri tekrarlamayı niyet ediyorum. Yani sizlerin bu işi bu soruyla beraber bazı şeyleri pekiştirmenize destek olmak istiyorum. Ve hemen biz ne yapıyoruz? Dişi bireyi yazıyoruz. Dişi bireyimiz burada. Dişi bireyimizin mevzusu burada. Ve dişi bireyden şöyle ben dişinin nelerini yazayım? Gametlerini yazayım gençler. Şimdi dallanma yöntemini kullanıyorum. Homozigot A baskın bir karakterden başlamış. O yüzden iki tane A yazmama gerek yok. Ne yapıyorum? Sonra şu ikinci karaktere geçiyorum. Heterozigot olduğu için ayrı ayrı yazıyorum. Hemen böyle çatallanma yapıyorum. Sonra da bunu büyük D, küçük D yazıyorum ve büyük D, küçük D yazıyorum. Şimdi gametlerini yazacağım. Oklarla ilerliyorum. Büyük A, B, D yazdım. Sonra büyük A, B, küçük D yazdım. Büyük A, küçük B ve büyük D yazdım. Ve en sonda bunu yazdım. Ne yaptı? 4 çeşit gamet oluşturdu dişi birey. O zaman hemen şuna tik atıyorum. Tamam mı? Bu oluşturdu. Erkek birey 2 çeşit gamet oluşturur. Erkek birey. Erkek bireyi yazalım hemen şuraya. Erkek birey yazalım. Yine çatallanma yapıyorum. Bak bu sefer 2 tane yazıyorum. Neden? Çünkü heterozigottu. Ondan sonra bunun bir büyük B, buradan küçük B yazdım. Bunda yine aynı şekilde büyük B, küçük B yazdım. Ve bu sefer de homozigot D'leri buraya yerleştirdim. Evet, yerleştirdim. Hemen yazalım. Büyük A, B, küçük D. Çok uzağa yazdık. Bir dakika hemen düzeltelim onu. Peki. Küçük D yazdık. A, B ve küçük D yazdık. Küçük A, büyük B ve küçük D yazdık. A, B ve küçük D yazdık. Erkek birey kaç gamet oluşturdu? Erkek birey kaç çeşit gamet oluşturdu? 1, 2, 3, 4. Ha, o zaman bu şıkkı eledim. Ne yaptım? Buna eksi koydum. Tamam mı? Bu oluşmadı. Bu yanlış. Şıklardan devam ediyorum. Yani verileri teyit ediyorum. Tamam mı gençler? Ve bu teyitte de ne yapalım? Şunu yapalım. Hemen ben şuraya bir tablo yapayım. Buraya şöyle bir bölme yapalım. Ve üstte dişiyi yazalım. Buraya da erkeği yazalım. Gametlerini yazalım.
Ki neyi oluşturacağız biz? Neyi oluşturacağız? Oluşacak genotip ve fenotipleri bulacağız. Şimdi ben bu konuyu düz böyle kitap düzeninde anlatmıyorum. Soru çözerek. Mesela ne yaptık? Gamet bulmayı gösterdik. Şimdi bu gametlerin dişi ve erkekteki çaprazlamalar sonucunda oluşacak genotiplerini, sonra da fenotiplerini oluşturacağım. Şimdi